Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşriflerinin yıl dönümü Mevlid Kandili özel programı Köln DİTİB Merkez Camii'nde ihya edilecek. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakı, adaleti, Allah'a olan aşkıyla Müslümanlara öncülük yapan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu bu önemli gecede Kur'an-ı Kerim ile gönüller ferahlatılacak, seslendirilecek ilahilerle gecenin ruhu ekranlara taşınacak. Mevlid Kandili özel programı yedi Ekim Cuma akşamı saat on dokuz otuzdan itibaren canlı yayınla Kanal Avrupa'da.